Yeni yılda okula geri dönmek istiyorum. Derslerime geri dönmek istiyorum. Koronavirüsü geçsin istiyorum.
21'de koronanın bitmesini istiyorum. Arkadaşlarımla birlikte olmak istiyorum. Okula gitmek istiyorum. Ve koronanın bitmesini istiyorum.
2021 yılında okula gitmek istiyorum. Uzaya gitmek istiyorum. Benden sen olmasını istiyorum. Mutlu geçmesini istiyorum.
Arkadaşlarımla birlikte olmak istiyorum. Öğretmenimle olmak istiyorum. Kar yağmasını istiyorum. Koronanın geçmesini istiyorum.
Yeni yıldan dileğim bir paten, elektrikli araba ve bir bisiklet, ondan başka diğer oyuncaklar da olabilir. İlk önce o dileklerim gelsin.
Yeni yıldan dileğim. Bir korona bitsin, iki okullar açılsın, üç yağsın, dört Galatasaray şampiyon olsun.
Ben Sonic kostüm istiyorum. Çok hızlı olsun kostüm.
Yeni yıldan oje istiyorum.
Yeni yıldan LOL elbisesi istiyorum.
Bir tane yeni yılda yine yıl ağacı olmak isterdim. Yılbaşında gelinlik istiyorum.
Bir tane hediye istiyorum.
Salıncak istiyorum yeni başında. Yeni yılda Elsa istiyorum. Araba istiyorum.
Köpek. Bir tane tramvay istiyorum.
Çikolata. Yeni yılda sağlık okulu istiyorum.
Yeni yıldan dönüşen araba istiyorum.
Yeni yılda Hot Wheels istiyorum. Yeni yıldan bisiklet istiyorum. Yeni yıl bize. Koronavirüsten kurtulma. Sağlık. Mutlu. Sensin iyisin. Okula gitmek istiyorum. Arkadaşımla oynamak, bir de öğretmenim de öğretme. Uzaktan tramvay, bu tramvay araba. Edemiyorum. Uzaktan tramvay araba. Dedim ben. Hepimizi çok sevgi edeceksin.